Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber bugün yeni bir mağazayla karşınızdayız. Pilovdiv Plaza karşınızda. Bu biraz büyük bir yer olduğu için maalesef 5 katlı. O yüzden hepsini çekemeyeceğiz. Alt katları falan çekeceğiz. Oralar çekeriz. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Zara'nın yanındayız. Gördüğünüz gibi şortlar falan var. Biraz yakınlaştırabilirsem.
Evet arkadaşlar, Zara. Şöyle ürünler satıyorlar.
Ceketler falan var. Ayakkabılar falan var.
Kanka az sesli konuşsam.
Evet, gördüğünüz gibi ceketler, pantolonlar, işte tişörtler, işte şapka var, ayakkabı var falan. Her şey bakın gördüğünüz gibi burada her şey pahalı. Ama giremeyeceğiz böyle marketlere.
Fiyatları bugün çekemeyeceğiz burada arkadaşlar.
Fiyatlar çekemeyeceğiz, sadece göstermek için geldik.
Sadece böyle göstereceğiz. Evet.
Fiyatlar yok maalesef.
Evet.
Evet, göstermek için geldik.
Devam ediyoruz.
Devam.
Hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Oyster bir şey var burada. Oyster mu yazıyor?
Ya.
Bakın.
Baktım baktım.
Baktın mı? İşte fiyatlar biraz var burada gördüğünüz gibi.
Osio.
Biraz fiyat var. Mesela kadın şeyi böyle eşofmanlar falan. Tişört, pantolon, gördüğünüz gibi komple. 60 lira var burada yazıyor, 90 lira.
Evet arkadaşlar, şöyle ürünler var.
Evet.
Burası da aynısı. Osio diye bir şey. Evet. Kendimiz de gördük aynada. Aynada kendimizi de gördük. Burası da Pull Bear.
Burası da erkekler.
Başla böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, bu bekli beyaz.
Fiyatlar. Pull Bear.
Pul beyaz.
Arkadaşlar şöyle görebilirsiniz fiyatları buradan daha çok.
Biraz burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eşofman var.
60 lev, 60 leva.
Evet, maalesef kış geliyor.
60 leva falan.
Onlar çıktı.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok.
Görsün yok bir şey. Şurası Contronela Intom diye bir şey.
Şunlar da bak.
Nereye? Oo. Evet. Parasını göremiyoruz maalesef.
Maalesef yok yani.
Ama gördüğümüz yerleri böyle dışarıdan çekmeye çalışıyoruz. Şöyle bir yer var burada da.
Farkında mısın? Şarkı da var.
Douglas. Evet, şarkı da var ama sen yine de arkaya koyursun.
Oo.
Buraya
Yetişmezse kanka koyamam bence.
koyarsın.
Çok sesimiz yetiştirmeye çalışalım.
Saatler.
Daha sesli konuşalım.
Arkadaşlar biz halledeceğiz videoyu, size güzel bir şekilde şey yapacağız yani.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi burasında ufak çekim yaptık. Böyle.
Bak kanka bura.
Böyle. Gördüğünüz gibi.
Burası Bershka.
Bershka. Tişörtler. Maalesef artık uzun kollar falan çıkıyor. Uzun şeyler, tişörtler falan.
Çünkü kış geliyor artık.
Kış geliyor artık yavaş yavaş.
Kış geldiği için.
Kışa yakınladık. Ve kış videolar da gelir. Sıkıntı yok. Çekeriz.
Kışın böyle videolar pek gelmez ama yazın tekrardan bomba gibi geleceğiz.
Vallahi daha çok oyun gelir kışa.
Evet, kışın oyun, yazın eğlence, değil mi?
He, aynen.
Evet. Böyle bir yer var.
Oo, bak burada da mağaza var.
Oo bak.
Q80 Q80
Bak kanka, bu market uygun market yani.
uygun var.
Çok seçilen bir market. Fiyatı da uygun. Tavsiye ederiz bu marketi.
Hı hı.
Burada da aynı şekil işte.
Artık kış geliyor maalesef.
Evet.
Yapacak.
Kış gelince artık sıcak tutan şeyler. Bakın orada inşallah parayı görür. 25 leva diyor arkadaş.
İnşallah. Ya yazıyor bir şeyler.
25 leva.
Hı.
Evet. Gel Mehmet Yaman.
Bak orada da fiyatlar var galiba. Ne yaptın? Bak fiyatlar falan yazıyor.
Oh evet.
Göster bak. Şu tişörtün, şu pantolonun, şu kısa şeyler var.
Gördüğünüz gibi. Bak şurada onların fiyatları yazıyor galiba.
Hı, aynen.
Şöyle. Evet. O zaman hızlıca vakit kaybetmeden diğer mağazamız olan Kids.
Çocuklar için de var burada.
Burası Kids, çocuklar için.
Hı.
Evet. <clears throat> Oturma yerleri var burada arkadaşlar, bakın oturuyorlar. Burası çocuklar için, çocuk gözlük falan.
Çocuklar için tasarlanmış bir şeyler.
Gözlükler falan var. Evet. Maalesef fiyatlar dışarıdan görünmüyor. O biraz kötü olmuş. Şöyle Kids. Şöyle bir şey yazıyor.
Hı.
Burada da aynısından var ama burada daha farklı gözlükler sanki. Yo la aynı aynı.
Bize göre gözlükler var galiba.
Aynen, bize göre gözlükler falan var.
Bize göre bir şeyler var.
Evet.
Bak orada da bak şey bir şeyler var.
Oo bak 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 bak.
Onları çekebilirsin bak. Onları biraz yakından alabilirsin.
My Silver.
My Singer. Burada altın.
Altın, gümüş falan filan arkadaşlar.
Altın, gümüş falan.
Evet, gel bakalım. Şu ileride telefon satan bir yer de vardı.
Satan bir yer de var. Evet, telefon satan.
Evet.
Oraya da yaklaşacağız.
Orayı da gösteririz.
Bak bak altta subscribe bir şeyler yazıyor.
Evet, ilaç alabiliyorsunuz buradan arkadaşlar.
Hı.
Şöyle
Evet.
banka var.
Burada banknotlar falan böyle şeyler çekiyorlar. Posta falan var.
Evet.
Evet. İyi. İyi arkadaşlar, güzel gidiyoruz.
Burada işte böyle bir yer var.
Sakince.
Telefon kılıfları,
Telefon kılıfları, evet. Çek biraz yakından.
kitaplar.
Yok ya, bana göre yok galiba.
Fiyatlar göstermiyor.
Göstermiyor.
Fiyatlar göstermiyor. Burada okul için malzemeler.
İşte çocuklar için, evet. Şöyle burayı tekrardan göstereyim sizler için. Arkadaşlar, burası fiyatları göstermiyor. İçeride giremiyoruz maalesef.
İçeri maalesef giremiyor.
Bak şurada telefon satıyorlardı galiba. Yo, telefon kılıfıymış, pardon.
Telefon kılıf var ya.
Aa, şurada telefon satıyorlar bak. Samsung falan. Mehmet, içeri girip bir telefon fiyatlarına bakıp gelsene.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me.
Samsung 13 Pro.
Samsung 13 Pro. Oo.
Fiyatına bakıp geldim arkadaşlar sizler için.
Fiyatı da zaten ekranda görürsünüz, koyarsın ekrana.
Didn't even ask me.
Geldik.
Oo, New York'a geldik.
New York'a geldik arkadaşlar.
New York'a
Sizin için New York'a geldik. Oo, fiyatlar gözüküyor. Gel gel gel.
fiyatlar gösteriyor.
Kanka, arkadaşlar, şu tişörtlerin hepsi, yani şuradakilerin hepsi, şu taraftakilerin hepsi 15 16 leva.
Ben sana
Şunlar 30 levadan, 19 leva.
30 levadan var. 15, 19 falan.
Dur şöyle bir çekeyim orayı.
Şimdi
19 levadankiler şurada. 40 leva kanka.
bak şunlar, bak şu ayakkabı var 30, 40 leva. Şunlar da bakın 40 leva galiba. Yakın 80 leva yakın bir şeyler.
Yok yok, 80 değil. Ha yok yok, 80 80.
80 80 ya.
Of be. Ben bunu giymem.
Oo. Giymez misin? Neden?
Ben bununla sokakta dolaşamam.
Neden ya? Ne var ki bunda?
Çok pahalı.
Allah Allah. Paran varsa alırsın ya.
Back to school. Back to school. Evet. Okula geri dönüş gibi bir şey yazıyor.
Şimdi okullar açılıyor ya. O yüzden bunları yapıyorlar.
Pause. Evet, love arkadaşlar, bu size gelsin.
Bunlar
Love.
Love. Evet.
Love size gelsin.
Love sizde.
Burada başka Tedor diye bir yer var.
Burada başka mağazalar var.
%30 ve %20 indirimlerle.
9 %20, %50 indirimle.
Evet. Burada da aynı %20. Aynı şey zaten.
Bak, takım elbise var. Şu takım elbise alacak şeyler.
Onların fiyatları yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor. Gidip bak. Orada yazıyor. Eyvah kaygın da galiba burası var.
731 leva.
131 lira ha.
Oo.
Oo. Bunu kimse helal olsun ha.
Abi onu alan yaşadı. Ne diyeyim?
Ulan yaşadı ya.
Bak burada da takım elbiseler var. Bak ama burada 80 lev falan leva yani falan.
80 lira yani falan bir şeyler yaz.
80 lev idare eder.
Hı.
80 lev yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Eğer bunlar 80 levaysa çok iyi.
Hı.
Kanka bir masaj yaptırsak mı be?
Yaptırak mı?
Yaptıralım değil mi? Arkadaşlar biz bir masaj yaptırıp geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 levaymış. 1 levaya 5 dakika masaj yapıyor. Baya iyi yani. Bence. Ama 10 dakika olsaymış iyiymiş.
İyi.
Değil mi?
Böyle bayağı
Evet.
bir deneyecek misin?
Arkadaşlar biz buraya sonra gelelim çünkü dolu onlar. İki tane var arkadaşlar yan yana, onlar dolu. Biz buraları bir çekelim.
Bir dene istersen sen. Ben dene istersen.
İkimiz şey aynı anda gideceğiz oraya.
İyi tamam. Sonra yaparız.
Evet, Crop. %20 indirim burada da varmış bu arada.
Hı.
Crop mağazası. İşte Mehmet aslında bu.
Wow.
<laughs> Crop. İsmi beğendim ama ha, Crop. Crop Crop.
Baba güzel şeyler var burada.
Oo, ayakkabı mağazası arkadaşlar.
Ayakkabı mağazası.
Ayakkabı mağazası.
Fiyatlar yüzden fazla.
Nerede la?
Oldu. Şurada bak. İyi, 90 lira, 100 lira orada.
Oo.
Biraz yakınlaştı şey yap oradan.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar 110 leva. 109 ama 110 de. Ama %50 indirim var kanka yani.
%50 indirim var.
%50 indirim olmasına rağmen bu kadar pahalı.
Oo.
Ya. Burada House diye bir şey var, anlamadım onu.
Ama burada ayakkabıları şeyler çekebilirsin bak.
Ha.
Böyle bunlara bak, problem olmaz.
Bunlara problem olmaz. Evet. Terlikler.
Fiyatları gösteriyor.
36 leva.
36 lira. Oo.
Arkadaşlar ben buna 36 leva vereceğim.
Bu da 47 47 80.
Dur göremedim. 47.80.
Wow.
Arkadaşlar plazaya zengin olanlar gelir anca.
Aynen. Biz bu kadar paramız yok. Gelemeyiz.
72 mi o?
72 lira.
Oo.
Ama sağlam galiba bir şeyler.
Ama bayağı güzele benziyor yani. Bayağı sağlam yani. Ağır da bayağı la.
Ağırdan lan.
Gerçekten ağır.
Oo, bana iyi geldi.
Yok ağır. Evet ağır.
Tamam.
Daha devam ediyoruz.
Hoş geldiniz diyor.
Tabii ki arkadaşlar bizi hoş geldin karşılıyorlar. 52 leva, 53 leva.
Evet, burada demek ki fiyatlar böyle çok pahalı. Arkadaşlar bir TL'ye 40 leva verilir mi? Mehmet, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi burada bir şey almam. Kalksam bir şey almam vallahi.
Değil mi?
Hiçbir düşünce var.
Havze burasıymış bu arada arkadaşlar.
Havze burasıymış bak.
40 leva mı? 40 levadan gördüm arkadaşlar.
Buraya 100 levadan aşağı, burada 100 levadan 100 200 levaya bir şey gelmeniz lazım. O yüzden bir şeyler alınabilir ama sinek bir şeyler alınabilir. 300 levadan da bir şey olmaz.
Arkadaşlar Mehmet kısaca diyor ki 1000 leva alın yanınıza, öyle gelin buraya.
Aynen. 1000 leva alın yanınıza gelin.
Çünkü burası acayip. Daha oyun yerleri falan var burada çocuklar için. Sen biliyor musun onları?
Abi biliyorum ya. Nasıl bilmiyorum. Yukarıda bir yerde orası.
Bak bak bak. Süpürgeler.
Oo.
Elektrikli süpürge.
Peki süpürge.
Ne kadar bir baksana. Elektrikli süpürgenin fiyatlarına baktık. Mehmet söyle bakayım.
1200 1270 leva arkadaşlar.
Sesli biraz. Kamera almıyor. 1270 leva ne? Arkadaşlar G G G G G G.
Cici değil, cici değil.
Oo, %40 indirim. Nice.
%40 indirim.
Nice. Aa, 60 leva. Gördüğünüz gibi. Yani hepsi 60 leva diye bir şey yok tabii. 80 leva.
Buradan 80 levadan 50 levaya, 80 levadan kadar 100 levaya kadar çanta 84 leva.
Kanka çanta 85 leva.
Aa.
Şu küçük ayakkabılar 54 leva.
Oo.
Oradaki çantada arkadaşlar siz göremiyorsunuz büyük ihtimal ama 39 leva.
Ya bu çocuk parkına galiba.
Yok, aşağısı çocuklar için böyle bir yerler var. Bak şimdi. Uy. Mehmet, bindirelim mi seni de?
Seni bindirelim mi?
<laughs> Yok kanka, bizden geçti.
Alıyorum.
Hadi bakalım. Devam devam. Durmak yok. Mehmet Yaman, şu ana kadar ne düşünüyorsun? Pahalı mı? Uygun mu?
Vallahi buraya yok, çok pahalı bence.
İdare eder mi? Çok mu pahalı?
Hı hı. Çantalar var. Kadınlar için neredesin o? Kadınlar için kuruluşları var gördüğünüz gibi.
Buradayım buradayım. Fiyatlar maalesef gözükmüyor.
Fiyatlar maalesef gözükmüyor.
10'dan 9'a kadar açıkmış. Sadece o gözüküyor yani.
Ondan da
Evet, ayakkabı. Yani burada daha çok ayakkabı mağazaları var sanki anasını. Şurada görürsünüz. Bu ayakkabı markalarından içeride var. Humanic, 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 Humanic.
ayakkabı mağazaları var.
Ayakkabı mağazaları. Oo, ba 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 ba.
Bu fiyatlar gözüküyor mu? Nasıl göstersin? Göster göster. İnşallah sesimiz geliyordur.
İnşallah.
İnşallah artık. Gelmezse ne olacak?
119 şunlar. 119. Küçük çanta 30 leva. Şu 100 leva. Ben buna 100 leva. Bak şu ayakkabılar rengarenk olanlar 130. Yürü git ya. Hayatta gel.
Altın falan filan var.
Talle.
%70 indirim mi? İyiymiş.
Talle
Hello well.
Talle
%70 indirim olması iyi, güzel. Bayağı iyi.
Değil mi?
Gümüşler, cüzdan, kemer falan her şey var. Basit moda. Yok, basta moda, basta moda.
Pasta moda.
Pasta değil, basta.
Burada erkekler için bir şeyler.
Aynen, burada da arkadaşlar tişörtünüze baskı yapabiliyorsunuz.
Erkekler için mağazalar var.
Ben buradan bir Beşiktaş baskısı yaptırmak isterdim de şimdi. Zor.
Oo, niye gelmedik biz daha önce?
Bakas kanka, kanalının resmini tişörtüne yaptırsana.
Olur mu?
Oo. Arkadaşlar bu video 40 like gelirse kanalının resmini tişörtüne bastıracağım.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Devam.
Evet, yukarı çıkalım biraz. Yukarıda da bir şeyler çekelim.
Evet, buradan yukarı çıkacağız.
Oradan da artık bitirelim hemen.
Aynen. Arkadaşlar yukarısını çekti.
Bilmiyorum galiba.
Aa, git git başlayacak, git. Heh.
Oo, bunlar dinlenmeli. Dinlenmeli bir şeyler herhalde.
Evet, dinlenmeli. Sensörlü falan.
Otomatik ve dinlenmeli.
Arkadaşlar şu yukarısını çektikten sonra o masaj koltuğuna gideceğiz. İnşallah boşalmıştır yerler.
Masaj ilk defa yaptıracağız. Bakalım.
Mehmet ilk defa oturacakmış o yere.
Artık
<laughs>
bakalım nasıl.
Evet, daha geldiğimiz zaman bizi karşılayan markasız bir yer var.
Mantık.
Arkadaşlar burada çocuk eğlenme yeri var. Birazdan orayı göstereceğim size. Yemek yerleri var burada Mehmet. Ben hatırladım burayı. Bak gel gel, orada orada gel. Oradan başlasak bak, çocuk eğlenme yeri var. Gel.
Nereye buraya?
Önümden git de. Geç.
Evet, gördüğünüz gibi masalar falan.
Evet, burası orada KFC var. Oradan bir şey alıp buraya oturup gelip yiyebiliyorsunuz ailenizle falan. Zaten orada da çocuk eğlenme yeri var. Birazdan göstereceğiz orayı da. Mehmet birazcık da sen konuş ya.
Evet.
<clears throat>
Nereye göstereceğiz dedik? Şurasını gösterelim mi?
Pepeko.
Pepco bak.
Pepco, Pepco.
Pepco. Pepco. Evet. Şöyle.
Acaba bu markalar çok düşündüler mi? 25 lira.
Bayağı düşürmüşler burasını.
25 lira iyi, güzel. Ya öbür taraflara göre bayağı iyi.
25 lira iyi. Öbür taraflara göre bayağı iyi bence.
Bayağı iyi burası, evet. Öbür taraflara göre. Burası altın.
Burası altın.
Ve çocuk eğlenme yerine geldik arkadaşlar.
Çocuk eğlenme yeri. Gördüğünüz gibi. Çocuk eğlenme yerindeyiz.
Burası değil de, burası değil de. Orayı görüyor musun?
Hı?
Orayı görüyor musun?
Neresi?
Ay ay.
Oo, burası ne?
Ya.
Ben burayı ilk defa gördüm.
Arkadaşlar böyle bir tane eğlenme yeri var.
Oo, burası eğlenceli.
Arkadaşlar şöyle anlatayım size. Girdiğiniz zaman bir tane kart alıyorsunuz. Şurada satıcı yerler var. Bir tane kart alıyorsunuz.
Ah.
İçine de mesela 20 leva yatırmak istiyorsunuz. 20 levayı veriyorsunuz o karta, 20 leva yatıyor ve o kartla buradan her şeye binebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Evet.
Vallahi.
Ha bak orada mesela kart şeyi var. Şuradan kartı yukarıdan aşağı çekiyorsunuz.
Ya ben buraları bilmiyorum, o yüzden arkadaşımız konuşuyor.
Yeşil yandığı zaman oynayabiliyorsunuz. Mehmet bilmediği için ben anlatıyorum. Şöyle bayağı eğlenceli.
Şu oyun bak gel. Biraz bak şey gel. Şu oyun bak şeyde var. Aynı Play Store'de var. Aynısı bak, aynısına bak burada da var.
Evet.
Altın toplama.
Bak orada motor var. Motora binip gerçekten yarışıyormuş gibi yarışabilirsin bak.
Oo, eğlence parkı resmen.
Gördün mü? Dur buraya. Heh. Gerçekten arkadaşlar orada motor var.
Oo,
Araba da var, motor da var.
çok güzel ya.
Evet.
Vallahi.
Diğer yerleri çekelim o zaman. Burada gördüğünüz gibi Burger Chef.
Diğerleri de Burger Chef. Arkadaşlar.
Oh my god.
Oh my god. Gördüğünüz gibi burgerlerin fiyatlarını gösteriyorum şu an.
Oradan bir içecek alabileceğiz mi acaba?
4 levadan var, 8 levadan var, orta boyu 8 leva, bu büyüğü 12 13 leva.
Ha?
Daha orta boylusu 11 leva.
Yani.
Yani kısacası en uygun fiyat 4 leva ya 8 leva arası.
Evet.
Hı. Şunları göstersene, beni niye her dakika gösteriyor?
Sen anlattığın için olabilir mi acaba? Burger Chef. Devam edelim bakalım.
Evet, devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bak bak.
Ne?
İşte bunlardan bak yiyebilirsin bak.
Şunlar mı?
Şunlardan bak kaç sana alabilirsin bak.
Yok ya bunlar
Doyurmaz mı seni?
yok yok doyurmaz.
Ama onu doyurur mu? Yani. Evet, gördüğünüz gibi burada oturabiliyorsun.
Oturup yiyorlar arkadaşlar burada.
Burası da kif.
Yalnız biz bir yerden bir şey alıp gitsek iyi olacak. Dilim damağım kurudu.
Alırız ya. Alırız, şuradan alalım.
Şuradan alabilir misin?
Hı-hı.
Al bakalım arkadaşlar kaç leva gelecek.
Hayır.
Evet, kapalıymış.
Ama tam kapıyormuş.
Ve arkadaşlar burada ne gördük biz?
Maalesef içecek alamadım. Ne yapalım?
Biz burada ne gördük?
Evet.
Ne gördük sizce biz burada?
Ne gördük?
Ne gördük?
Kasap salonu.
Burada da varmış ve burası boş.
Oh, şimdi otururuz.
Arkadaşlar biz bir ayarlayalım, oturalım, geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar burası biraz pahalı.
Oo.
İki tane 1 leva atarsanız 5 dakika, bir tane 2 leva atarsanız yine 5 dakika. Orada 15 dakika kadar vardı ama bu daha kaliteli gibi gözüküyor. Marka da.
Evet.
O yüzden yapacağız yine de. 5 dakika 5 dakika.
Yapacağız yine.
Hadi bakalım.
Yani
Arkadaşlar diğerine gidiyoruz. Bozukluk yokmuş yanımızda.
bizde o kadar bozukluk yok. Yapacak bir şey yok.
Yani kağıtlık var da bozukluk yok. O yüzden o parayı bozacağımız bir yerde yok.
Yapacak bir şey yok.
O yüzden mecbur aşağıdakine gideceğiz.
Bak bazı dükkanlar kapıyor. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Sana diyorum şimdiden de.
Tamam, masaj yapıp gidiyoruz işte daha.
Masaj yapıp gidiyoruz. Evet. Masajda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, masajda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Masaj.
Evet biraz açtırıyor.
Artık yorgundan ayaklarda sıkılıyor burada.
Dinle görürsün bak.
Şöyle arkadaşlar, bilmeyenler için bir levaya 5 dakika veriyorlar.
Evet.
Mehmet.
Sen yarısını bin.
Tamam arkadaşlar, bu arada yandaki bozukmuş, çalışmıyor.
Ha.
Yani biz gelince bozulmuş, neden bilmiyorum. Temin çalışıyordu.
Oo manyak lan.
Ha?
Manyak işte lan.
Oo kanka göbeğe bak. <laughs>
Öldürüyor insanı bu.
Kafanı.
Vallahi.
Aa.
Oo. Kaç dakika kaldı baksana.
<laughs> Ya.
Kaç dakika kaldı bak burada bak.
İşte arkadaşlar.
Vallahi fazla dayanamayacağım ben. Birazdan daha
2.50 yok. Kaç?
iki elde inmem lazım.
2.50'de inmen lazım, evet. Arkadaşlar burada kameramanın yüzünü ilk defa göreceksiniz.
Vallahi yüzün gelecek artık maalesef.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Oo çok güzel.
Ya.
Oo buraya bir gelelim abi.
Gelelim gelelim. <laughs> 20 arkadaşlar 2 kilometre yol yürüdük burası için. Yani emek var.
Aa.
Gerçekten videolarda emek var.
Oğlum bu manyak lan. Ne yapıyor lan?
Ana bu çok farklı bir şey.
Kameraman da. Güzel mi?
Aa.
Oo, nasıl hissediyorsun kanka?
Oha. Bayağı iyiymiş ya. Oo kaldırdı.
Bu yorgunları daha çok etkiliyor sanki.
Bizi pek etkilemedi.
Yani Mehmet, sen biraz etkilendin ama.
Beni biraz etkiledi yani.
Arkadaşlar, oturduğum yerden de bir şeyler oluyor.
Vallahi mı? Ayakları nasıl hissediyorsun?
Ayaklar daha sıkmadı.
Sıkmadı mı? Sıkacak. Son dakikalar var. Evet. Sayaç 1.40 iniyor.
1,5 dakika var.
1,5 dakika falan var.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind.
Dışarıda görüşürüz mü diyoruz?
Evet.
Dışarıda görüşürüz.
Tschüss.
Evet arkadaşlar, Plovdiv Plaza mağazamızın videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben şahsen çok güzel bir video oldu. Tavsiye ederim. Çünkü ne, içecekler çok pahalı arkadaşlar. Kameramıza bir içecek aldık. 3,5 leva bir kova arkadaşlar. Kutu. Kutu var da. Pahalı ne desen ne etsen artık burada 100 leva, 200 leva, 300 leva artık bir tarafa, 500 levaya burada gelmen lazım. Burası çok pahalı.
1000 leva en az.
1000 leva, tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için aşağıdan video kesinlikle beğenmeyi unutmuyoruz. Ve abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve görüşürüz.